Bugünü zirve günü ilan ettim. İlan etmesi kolay ama bakalım gerçekleştirebilecek miyim? Şu karşıdaki dağlara çıkacağım bugün. Bakalım. 8 kilometre oldu başlayalı. 7'de uyanmam gerekirken 8'de uyandım. Böylelikle süreç biraz sıkıntılı oldu benim için. Umarım gerçekleştirebilirim. 11 kilometre oldu ve ait olduğumuz yere kavuştuk. Buraya çıkacağım. Tabii biraz acele etmem lazım. Toplam 14,5 kilometre olmuş. Memleketime bahar gelmiş.
İki gözümün çiçeğini kilitledim. Yürüyüş başlıyor şimdi. Sen o kadar acele et. Kalk 15 dakika bunlarla uğraş. Bu tozluk özellikle karlı bölgelerde çok işe yarayan bir ekipman. Ben ilk defa kullanacağım. Bir 10 saat karın içinde yürümüştüm. Bundan 2 yıl önce. O zaman ne kadar gerekli olduğunu şahit oldum. Ondan sonra aldım. Nasipse ilk defa karlı bir bölgede kullanacağım.
Hedef tam burası. Bakalım. Biraz geç kaldım ama çıkabilirsem çıkacağım. Çıkamazsam da sonuçta hep kendisi orada. Daha sonra gelir tekrar denerim. Daha bir erken bir vakit. Ama bugün de deneyeceğim. Şu karşıdan çıkacağım. Şöyle dolanacağım. Bakalım. Şimdi gözlüğün camını değiştireceğim. Siyahı kullanıyordum buraya gelene kadar. Karlar çok olduğu için parlama yapacak. Bu gözlüğü takacağım. En azından gözümü almayacak yani o parlaklık. Bayağı yoruldum. Bu arada tozlukları boşuna almışım. Çünkü benim ayakkabılarım su alıyormuş. <laughs> Su geçirmez diye almıştım ayakkabıyı. Hiç ayakkabının su geçireceğini düşünmemiştim açıkçası. Hep üst kısımdan girdiğini düşünmüştüm bu kar sularını. Meğerse <laughs> alttan giriyor vermiş kar suları. Bunu da böylelikle öğrenmiş oldum. Şimdi şöyle çıkacağım. En az bir 1,5-2 saatim olur diye düşünüyorum. Muhtemelen çıkamayacağım ama buraya çıkarım. Çünkü 6'da 6.30'da akşam oluyor. Saat 2'ye çeyrek geçiyor.
Şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem. Bir çıkışımız oldu, bir de inişimiz. Çok şükür çıkıp indim. Şuradan şöyle artık bisikletime doğru gideceğim.
Buraya bir dahakine artık. Vaktim yetmedi. Bir dahakine sebep olmuş oldu. Özlemişim dağları, zirveleri. Yarım saatte ineceğim yeri 1,5 saatte anca inebildim. Yukarıda bir abi denk geldi. 56 yaşında. Gerçekten dağcı insanı genç tutuyor diyeyim ya. Benden daha genç. Akşam oldu. Çok az kaldı yani. Bugünlük de maceranın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir diğer macerada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada birazdan yokuş aşağı ineceğim. Çok güzel oluyor ya. Umarım bu duyguları yaşarsınız. İki gözümün çiçeği de hala duruyor. 5 saattir yerinde.